Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki farklı hikaye seslendireceğim. İkisi de çok ilginç. Söz verdiğim gibi yarın da yeni hikaye ile karşınızda olacağım. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Selamun aleyküm kardeşim. Kanalını yeni keşfettim ve çok beğendim. Eğer izniniz olursa ben de hikayemi yazmak istiyorum. Benim adım Ömer Faruk. 30 yaşındayım. Muhasebeciyim. Bu olay 2014'te yaşandı. O zaman annem çok hastaydı. Doktora götürdük ve adını anmak istemediğim bir hastalığa yakalandığını öğrendik. Tedaviye başlandı ama çok geç kalmışız. Annem gözümün önünde günden güne eridi. Hep hastanede yattı ondan sonra, hiç eve getiremedik. Tedavi sonuç vermedi ve aynı yıl annemi kaybettik. Annem diye demiyorum, çok iyi bir insandı. Son zamana kadar yattığı yerden namazını bile kıldı. Allah mekanını cennet etsin. Annemin ölüm haberini alınca dünya başıma yıkıldı sanki. Kendimi o kadar yalnız, o kadar çaresiz hissettim ki anlatamam. Dünyada bir başıma kaldım sanki. Annemi köyde defnedecektik. Köye gittik cenazeyi alıp. Cenaze namazını kıldık. Ben namazı kıldıktan sonra birisi benim omzuma dokundu. Kim bu diye arkamı döndüm. Bir anda annemi gördüm. Donup kaldım öylece. Sesim çıkmadı, bağıramadım, ağlayamadım. Hareket edemedim. Sonra da o görüntü kayboldu. Herhalde üzüntümden hayal görüyorum diye düşündüm. Defin bittikten sonra köydeki eve gittik. Ev kalabalık tabii. Cenaze evi. Boş bir odaya gittim. Tek başıma ağlıyorum. Yerimden kalkacak dermanım bile yok. Enerjim söküp alınmış bedenimden. Diğer odalardan sesler geliyordu. Kur'an okuyanlar, sohbet edenler. Bir daha hiç düzelemem sandım. Öyle bir acıydı. Ben uzandığım yerde nasıl oldu bilmiyorum, uykuya daldım. Kulağıma bir ses geldi. Biri türkü söylüyor sanki ve annemin sesiydi. Gözlerimi açtım, karşımda annem vardı. Anne dedim. Eliyle sus işareti yaptı. Sonra o elini başıma koydu. Annem de ama daha genç haliydi. Yüzünde hiç kırışıklık yoktu. Öldüğündeki hali gibi zayıf değildi. Gayet sağlıklı gözüküyordu. Benim annem normalde kapalıydı ama o an başı açıktı. Saçları simsiyahtı. Diyorum ya işte, gençlik halindeki gibi.
Başımı biraz okşadı. O anda nefes nefese kalmış bir şekilde uyandım. Rüyaymış gördüklerim. Kapıya doğru kafamı çevirdiğimde ise annemi gördüm. Bu sefer rüya değildi. Aynı rüyamda gördüğüm haliyle karşımdaydı. Anne dedim, tekrar kayboldu. Allah'ım herhalde aklımı yitiriyorum dedim. Hemen odadan çıktım. Elimi yüzümü yıkayıp erkeklerin olduğu odaya geçtim. Bir köşeye oturdum, hiç konuşmuyorum. Bayılacak gibiyim. Başım dönüyor, midem bulanıyordu. Biraz oturduk, sonra sigara içmek için dışarı çıktım. Dışarıda olanlar da başın sağ olsun falan dedi. Bana teselli verdiler biraz. Yaktım sigaramı. Uzaklara doğru bakıyorum. Gözüm bir ağaca daldı o anda. Gözümü o ağaçtan bir türlü ayıramıyorum. Sonra o ağacın altında annemi gördüm yine. Orada namaz kılıyordu. Sigarayı hemen fırlattım. Yanımdakilere baktım. Benden başka gören var mı diye. Ama hiç kimse görmüyordu. O sırada çok sevdiğim bir arkadaşım vardı köyde. O geldi. Onu gördüğüme çok sevindim. Hemen sarıldım boynuna ve kendimi tutamadım, ağlamaya başladım. O da sarıldı, ağladı. İnanın o an terapi gibi geldi. Gücüm bir anda yerine geldi sanki. Ben çok kötüyüm dedim. İyi olacaksın kardeşim, ben yanındayım, merak etme dedi. Biraz bahçede oturduk. Bir sigara daha yaktık beraber. O ağacın oraya tekrar baktım. Annem hala oradaydı. Sana bir şey söyleyeceğim. Ama ne olur bana deli deme dedim. Estağfurullah kardeşim, ne delisi? Söyle tabii dedi. Şu ağacın oraya baksana bir dedim. Hangi ağaç dedi. Elimle işaret ettim. Oraya baktığında korkuyla besmele çekti. Görüyor musun dedim. Görüyorum dedi. Gözleri büyümüştü. Elindeki sigara titriyordu. Dua okudu sesli bir şekilde. Bizden başka kimse görmüyor galiba dedim ve diğer yaşadıklarımı da anlattım. Tabii o da çok şaşırdı. Allah'ın sevdiği kulu işte. O yüzden gelebilmiştir evine dedi. Ben bunu bir hocaya sormak istiyorum dedim. Yarın olsun beraber gider sorarız imama dedi. Tamam dedim. O gece benimle kaldı arkadaşım sağ olsun. Beni yalnız bırakıp gitmek istemedi. Bir odaya iki yatak serdik yattık ama tabii uyuyamadık. Hep konuştuk. Anneme anlattım ona. Anlattıkça ağladım, ağladıkça rahatladım. İçimdeki acı geçmedi, orası ayrı tabii. Biz sohbet ederken sabah ezanı vakti gelmişti. Öyle çok konuşmuşuz yani. Abdest almak için kalktık. Abdesti aldıktan sonra da namaza duracaktık. Seccadelerimizi serdik. Namazın sonunda selamı verdim, bitirdim. Şöyle yan tarafa doğru baktığımda biraz arkamda annemin de bizimle beraber namaz kıldığını gördüm. Birden bağırdım görünce, neredeyse kalbime iniyordu. Arkadaşım da gördü. Annem namazını bitirene kadar izledik onu. Selamını verdikten sonra da kayboldu. Arkadaşımla beraber annem için Yasin suresini okuduk.
Bir iki saat sonra da imamın yanına gittik. Her şeyi anlattım. Eğer sadece ben görmüş olsam direkt psikoloğa giderdim hocam. Ama her şeyi arkadaşım da gördü dedim. O da benimle beraber gördüklerini anlattı. Hoca da bu tarz olayların aslında sık yaşandığını, bazen evlerini ziyarete geldiklerini söyledi. Bazen kuş şeklinde de geliyorlarmış. Bunu daha önce duymuştum ama ne kadar doğru emin değildim. Hoca bunların mümkün olduğunu söyledi. Annem için bol bol Kur'an okumamı tavsiye etti. Hocanın yanından çıktık, tekrar eve döndük. O gün yine beraberdik. Bugün de yanında kalayım dedi. Akşam olunca bu sefer yorgunluktan uyuyakalmışız. Çünkü hiç uyuyamamıştık. Gece ne oldu, nasıl oldu bilmiyorum. Gözümü açtığımda yine karşımda annem vardı. Beni çağırdı. Arkadaşıma baktım uyuyordu. Annemi takip ettim. Dışarı çıktı. Ben de çıktım. Gerisini inanın hatırlamıyorum. Ezan sesiyle kendime geldim. Ve gözümü açtığımda annemin mezarındaydım. Arkadaşım başıma gelmişti. Ömer ne yapıyorsun burada sen dedi. Şaşkınca baktım. Neredeyim ben dedim. Mezarlığa gelmişsin baksana dedi. O anda mezarlığa biri daha geldi. Baktım Yasin amca. Yasin amca buldun mu Ömer'i delikanlı diye seslendi. Buldum amca buldum. Dediğin gibi buraya gelmiş dedi. Ben hala şoktaydım. Nasıl geldim, niye geldim diye düşünüyordum. Kafamı bir türlü toplayamıyordum. Aldılar eve götürdüler beni. Ben gece evden çıkmışım. Mezarlığa doğru gidiyormuşum. Bunu Yasin amca görmüş. Dediğine göre bir iki adım atıp duruyormuşum. Sonra tekrar yürümeye devam ediyormuşum. Halimden, hareketlerimden şüphelenmiş. Bana seslenmiş ama duymamışım. Sonra da arkadaşıma söylemiş. Mezarlığa gidiyor bu herhalde. Aman kendine bir şey yapmasın demiş. Beni de o şekilde bulmuşlar. Benim tek hatırladığım gece annemin beni çağırdığı ve onu takip ettiğim. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum. O günden sonra annemi bir daha görmedim. Her şey normale döndü. Zamanla yaralarım kabuk bağladı. Hep ziyaret ederim ama. Her bayramda, her anneler gününde bir demet çiçek alır giderim. Benim hikayem böyleydi. İnşallah seslendirirsiniz. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Merhabalar, ben de hikayemi paylaşmak istiyorum. Aile durumumuz iyi olmadığından mevsimlik işçi olarak Giresun, Malatya, Sivas illerine çalışmaya gideriz.
Ben ve erkek kardeşim Malatya'ya elçi aracılığıyla Kayısı'ya mevsimlik işçi olarak gittik. Ben, erkek kardeşim ve bir de arkadaşı vardı. Ben Ahmet abinin işçisi, kardeşim ve arkadaşı da Mehmet amcanın evinde işçi olarak başladılar. Lakin onlar işin ilk gününde Mehmet amcayla bir sebepten tartışıp işi bırakıp başka yere çalışmaya gitmişler. Kardeşim benim de kıyafetlerimi almış gitmiş. Sözde beni de alacaklarmış ama öyle bir şey olmadı. Ben kaldım. Akşam olanları öğrendim. Ahmet abi de kardeşinin işi yarım kalmış diye benim yakama yapıştı. Köy meydanında boş bir evin balkonunda kalacaksın ve bütün işleri sen bitireceksin dedi. İnanın sabah ve akşam yemeği bile vermediler. Ben de mecbur ailem için çalışmak zorundaydım. Ne derlerse tamam dedim. Kısa zamanda köyde Ali ve Kenan isminde iki kardeş ile arkadaş oldum. Her gece yanıma gelirlerdi. Ben geceleri tek kalıyordum. O evin balkonunda yatıyordum. Bir hafta sonra Ali ve Kenan'ın annesi her gece gelmeye başladı. Kahvaltılık, çay, ekmek, peynir, zeytin gibi şeyler getiriyordu. Benim üzerimdeki kıyafetten başka elbisem yoktu. Her gece onları yıkar, sabah kuruyunca tekrar gün doğmadan giyer, işe giderdim. Tabii gece yemeğimi yedikten sonra uyumaya yakın arkamda sanki başkalarını hissederdim. Onlar da benden artanları yiyormuş gibi ve onları hissettiğimde kıpırdayamazdım. Baş ve ayak ucumda onların varlığını her zaman hissettim. Onlar bence Müslüman cinlerdi ve korumak için oradalardı. Öyle hissediyordum. Neyse iş bitti, hesabı gördük. Ama akşam olduğu için ancak ertesi gün dönebilirdim. Bu sefer de iş bittiği için ev sahipleri artık orada kalamazsın. Ne yapıyorsan yap dediler. Ben de camiye gider orada kalırım dedim. Camiye gittim ama kapalıydı. Arkadaşın evine uğradım. Oradan da imamın evine gittim. Tabii vakit geç olduğu için ışıkları sönmüştü. Ben de rahatsızlık vermek istemedim. Mezarlıkta kalmaya karar verdim ve gittim uzandım. Uykuya dalacaktım ki yine onlar geldi, cinler. Ama bu sefer çok kalabalıktılar. Etrafımda hep onlardan vardı, görüyordum. Ben de içimden Allah'ım bana öyle bir uyku nasip et ki nasıl sabah oldu anlamayayım dedim. Ve gerçekten de bu duam kabul oldu. Çok şükür sabah olmuştu ve köy arabası gelmişti. Arkadaşlarımla vedalaştım, helalleştim. Sonra annenizi de bir göreyim dedim. Annelerinin yanına gittim. Bana her gece yemek getirdiğin için çok teşekkür ederim. Sen bana hakkını helal et dedim.
Kadın bana, oğlum ben sana hiçbir zaman yemek getirmedim. Ayrıca 2 tane senin kadar evladım var. Getirse getirse onlar getirir dedi. Ben dondum kaldım. Hiçbir şey diyemedim. Yani Allah razı olsun, bana bir ay boyunca Müslüman cinler ev sahipliği yapmış meğer. Tüm bunları sonradan öğrendim. Bana yemeği getiren de onlarmış. İkinci hikayemizin de sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.